Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, Beni Saide Sakifesi, Beni Saide yurduna geldik şu anda, gölgeliğine. Buranın İslam tarihi açısından önemini aşağı yukarı siyer okuyan kardeşlerimiz hepsi biliyorlar. Şimdi burası Efendimizin vefatından sonra Ebu Bekir Efendimizin halife seçildiği yer olarak bilinir burası. Evs ve Hazreç iki tane büyük kabile vardı malum Medine'de. Efendimizin vefatından sonra Sa'd bin Muaz yine onu halife seçmek için bir hareket var. Kendi aralarında bizden biri olacak gibi bir hareket. Ama Hazreti Ömer olaya müdahil tabi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hasta yatağındayken Efendimiz Ebu Bekir Sıddık Efendimizin kapısı dışında bütün kapılar kapattırılmıştır. Mescide açılan bütün kapılar. Ebu Bekir Efendimiz sağlığındayken daha Efendimizin sağlığında namaz kıldırmıştır onun yerine vekaleten. Mağara arkadaşlığı yapmıştır. Kayınpederidir. Yani bir sürü bağlantı var burada. Yakışsa yakışsa bu Hazreti Ebu Bekir'e yakışır. İlla da devlet başkanı olacaksa Hazreti Ömer'in de teklifiyle, orada şura yoluyla, istişareyle, bu şekliyle Hazreti Ebu Bekir Efendimiz burada bütün sahabelerin yanında halife seçilmiş, devlet başkanı seçilmiştir. Buranın kıymetli olmasının sebebi de yani 1400 yıldır geçen yıl geldiğimizde de vardı. İçeride hurma, orijinal haliyle hurma bahçesi, çiçek, havuz vesaire bir şeyler vardı içeride. Şu anda bir tadilat, tamiratta buraya geçiyorlar şu anda. İnşallah iyi bir şey yaparlar, iz bırakırlar. Ama yerini biliyoruz en azından. Mescit ne kadar genişlese de, etrafa taşsa da burasını büyük ihtimal dokunmayacaklar. Çünkü eğer bir şey yapacak olsalardı burayı da düzlerlerdi. İnşallah kalır kıyamete kadar. Benim söyleyeceklerim.